Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fidget Toys oyununu oynayacağız. 3D Fidget Toys. Bakalım nasılmış? Yani bildiğiniz gibi arkadaşlar Fidget Toys, böyle Fidget Toys oyuncakları vardır. Onların dijital hali. Bu şimdi sesini biraz açacağım arkadaşlar. Biraz daha açayım. Bu arkadaşlar pıt pıt pat böyle hava baloncuklarını patlatıyoruz. Göstereyim hemen. Arkadaşlar burada gördünüz. Arkadaşlar şöyle hatta böyle patlatalım hepsini. Hava balon. Sonra da böyle arkadaşlar. Ana sayfaya dönüyoruz. Bunu deneyelim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Böyle arkadaşlar bu sesler bizi rahatlatıyormuş galiba. Beni hiç rahatlatmadı arkadaşlar ama garipmiş. Böyle parmak egzersizleri yapabilirsiniz ama minik. Bu da bunun kırmızı hali böyle. Böyle farklı desenler de var. Böyle bir de şöyle versiyonu var. Evet arkadaşlar bu fidget oyuncağımız da böyleydi. Devam edelim. Bu da arkadaşlar gene böyle bir stres topu. Arkadaşlar hazır mısınız? Böyle bizi rahatlatıyormuş. Beni hiç rahatlatmadı arkadaşlar ama böyle dijital bir oyun, ücretsiz. Dijital olarak yapıyorsunuz. Böyle dijital deneyimini yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı bir modelini deneyelim. Şöyle. İki rengini daha deneyip arkadaşlar bırakacağım.
Ve şu rengini deneyelim. Böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi de bir sürü buradaki bütün oyuncakları deneyeceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun ikincisinin de gelmesini istiyorsanız bu videoya yorum atın. İkincisi de gelsin diye. Bu da arkadaşlar Potpit. Böyle gördüğünüz gibi. Bir tane benim de var arkadaşlar ama fazla sevmiyorum. Böyle mor rengi var. Mavi rengi var. Turkuaz rengi. Sarı rengi, turuncu, kırmızı ve yeşil. Biz yeşili deneyelim. Böyle kırmızı da var. Hatta altta şekiller var arkadaşlar. Pardon bir dakika. Bakın şöyle bir şekil var. Böyle bir şekil var. Ve arkadaşlar devam edelim. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü bir sürü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit var. Ay arkadaşlar yanlışlıkla bir tanesi bastım ama bunu da incelemiş olalım. Böyle stres çarkı. Bakalım duracak mı arkadaşlar? Durmuyor. Evet bu da böyleydi. Biraz şöyle şimdi bunu deneyelim. Arkadaşlar bu böyle ses çıkarıyor. Böyle. Bunun adını unuttum arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz adını. Böyle sesler çıkarıyor. Sonra da yorumlarımı en sonunda söyleyeceğim. Bu squishy bence güzel olmamış arkadaşlar. Bence kötü olmuş bana göre. Hızlıca devam edelim arkadaşlar. Evet. Şimdi hangisini deneyelim? Ay squishy denemiştik. Geri çıkalım. Bir dakika biraz sesini kısayım arkadaşlar. Böyle çivileri arkadaşlar bu oyun mini game'de böyle çivileri çakıyoruz. Devam edelim. Şunu deneyelim. Bu da böyleymiş arkadaşlar. Görmüş oldun. Şöyle bir kalem var.
Sonra arkadaşlar bu oyuncumuza bakalım. Galiba böyle bazı tabakları, eşyaları kırıyoruz. İki tane daha kırıp bırakacağım arkadaşlar. Bunu da. Bir tane daha kıralım. Bir tane daha kıralım arkadaşlar. Ondan sonra çıkalım. Şöyle bırakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz hızlıca. Evet, bu böyle renk karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bugünkü rengimiz ne çıkacak? Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar ve dokunuyoruz. Mavi çıktı arkadaşlar. Evet, böyle bir oyuncak. Bu arkadaşlar böyle kesiyoruz galiba arkadaşlar. Böyle yemekleri dilimliyoruz. Böyle bunlar rahatlatıcı diye arkadaşlar. Ben sonra en son yorumlayacağım rahatlatıcı mı yoksa kötü mü diye arkadaşlar yorumlayacağım. Arkadaşlar çubuğunu da şey yapıyoruz şu an. Dondurma. Son iki tane daha yapıp bırakacağım arkadaşlar bunu da. Çünkü bir sürü var daha. Evet. Hep aynı şeyleri veriyor galiba arkadaşlar. Sushi de dondurma sadece. Biraz kalın keselim bu sefer. Hop. Bence yeter bu kadar. Şimdi bir tane daha keseceğiz arkadaşlar. Oo, dondurma bu sefer farklı verdi arkadaşlar. Galiba belli renklerde veriyor. Onları siz böyle kesiyorsunuz, dilimliyorsunuz. Şöyle yapalım. Hop. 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 Evet arkadaşlar, çıkalım bundan da. Evet arkadaşlar, şimdi bunu deneyelim. Potbit'in ikilisi. Ve bunu mesela şöyle yapalım. Pembe. Burasını da sarı yapalım böyle. Arkadaşlar buradan renkleri seçebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Şimdi bu alete bakalım. Bir sürü tuş var ve sesleri var. Biraz açalım arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Ve son olarak galiba bir kısmı kaldı. Orası da bu. Evet arkadaşlar, böyleymiş. Bu da. Evet, devam edelim hızlıca arkadaşlar. Bu sefer de bunu deneyelim arkadaşlar. Böyle ışığı açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Bakalım en sonunda yorumlarımı söyleyeceğim. Tekrardan söyleyeyim. Bu da slime'mış galiba arkadaşlar.
Garip bir sesi var arkadaşlar. Mavi rengi ama güzelmiş arkadaşlar. Ben beğendim. Ve kahverengi var ve pembe var. Çok hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar ve burada farklı renklerde şekilli potpitler var. Bakın böyle bir şekli var. Bir dakika. Böyle bir şekli var. Böyle bir şekli var. Sonra böyle bir şekli var arkadaşlar. Bir sürü şekli var. Böyle oynayabilirsiniz. Bu uygulamayı indirip Fidget Toys 3D indirip sonra buna bakalım. Bu da Popit. Böyle Popit. Arkadaşlar böyle. Sonra tabak kırmaca galiba. Biraz sesi kısacağım burada. Ha arkadaşlar burada tabakları böyle bir sürü bir sürü fırlatıyoruz. Kırıyoruz. Evet, bu kadar. Sonra şunu göstereyim. <laughs> Arkadaşlar çok tatlılar. Yüzleri değişiyor sürekli. Evet, çok tatlı. Yine bir potpite benzer, potpitin farklı bir hali. Bu da fermuar arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım. Arkadaşlar yeni kanalımızın açılışı için havai fişek. Evet arkadaşlar bir sürü havai fişek. Yeni kanalımızın açılışı için. Evet arkadaşlar böyleydi. En son kapanışı bu havai fişek sesiyle yapacağım. Böyle var arkadaşlar. Hızlıca hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü daha bir sürü var. Böyle arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum biraz. Bu da aynı. Aynı arkadaşlar, bu da değil. Yani hepsi birbirine benziyor arkadaşlar ama gerçekten bence yani güzel bu oyun. Böyle bir de böyle yapraklarını alıyorsunuz arkadaşlar.
Burada balon şişirip patlatıyorsunuz arkadaşlar. Mini game'ler var. Sesler var. Arkadaşlar böyle telefonu yan çevirdiğimizde yana geçiyor. Farklı bir köşeyi çevirdiğimizde farklı oluyor. Hızlı geçiyorum arkadaşlar çünkü bir sürü var. Burada kalem sesi böyle. Devam edelim. Bu da cam kırmaca. Şimdi arkadaşlar balıkları geri çeviriyoruz. Balıkları böyle dokunarak. Sonra arkadaşlar burada ampul kırıyoruz galiba. Böyleymiş arkadaşlar. Mini game'ler var içinde. Böyle balon patlatıyoruz. Stres çarkı, bunu görmüştük galiba arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bunu anlayamadım arkadaşlar. Bunu anlayanlarınız varsa yorumlara yazabilirler. Böyle bir bulmaca var arkadaşlar, kısa. Bunu anlayamadım. Burada da camları siliyoruz arkadaşlar. Böyle hep aynı veriyor bu arada, bakın. Hep aynı veriyor. Arkadaşlar artık ben videoyu kapatıyorum. Yani kapatacağım. Gördüğünüz gibi hepsini deneyim. Yorumu bence güzel. İçindeki mini game'ler güzel ama bazı şeyler saçma. Mesela bu çivi mesela saçma. Bazıları saçma ama geneli güzel arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Ama bazı şeyler saçma. Haberiniz olsun. Videoyu artık bununla kapatıyorum arkadaşlar. Böyle biraz havai fişek yapalım. Arkadaşlar o zaman videoyu beğenmeyi, like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın.